Pamuklu amigurumi ipi, tığ, siyah ip ve diğer malzemeleri hazırlayın. Baş yapımına sihirli halka ile başlayarak içine altı sık iğne yapın. Her sırada artırarak ikinci sıra, on ikisi, üçüncü sıra, on sekizsi, dördüncü sıra, yirmi dörtsü yapın. Elyaf ile doldurun ve azaltmaya başlayın. on birinci sıra yirmi dörtsü, on ikinci sıra on sekizsi yaparak kapatın. Gövde yapımında yine sihirli halka ile başlayın ve her sırada artırarak yirmi dört ilmeğe çıkın. altı sıra boyunca her ilmeğe bir si yapın ve ardından azaltmalara başlayarak kapatın. Kollar ve bacaklar için sihirli halka ile başlayın. altı ilmek yapın ve artırarak devam edin. Daha sonra elyaf ile doldurun ve uçlarını kapatarak dikmeyi unutmayın. Kulak yapımında sihirli halka ile altı ilmek yapın, artırarak on iki ilmeğe çıkın ve bitirin. Baş ve gövdeyi birleştirip kollar ve bacakları ekleyin. Burnu siyah iplikle işleyin.